Mesela kına kına bitkisi sıtmanın tedavisindeki bir ilacın üretilmesinde kullanıldı.
Evet hocam.
Yani sıtma hastalığı ki binlerce, milyonlarca insanın ölmesine sebep olan bir hastalık. Bu hastalığın tedavisinde bitkilerden elde edilen bir madde ilaç olarak kullanıldı. Kalp hastalığında, ritim bozukluğunda ve kalp yetmezliğinde kullanılan, günümüzde de ilaç olarak, eczanelerde de ilaç olarak kullanılan bir maddenin, dijitalin adlı bir maddenin esas menşei ilaçtır, şey bitkidir. Digitalis purpura, bakın ne kadar güzel, kırmızı, ekranda gözüküyor mu?
Evet, görülüyor hocam.
Gözüküyor.
Hı hı.
Ne kadar güzel, hoş bir bitki ama bu, bu, bu bitkide bir şifa gizliymiş.
Evet hocam.
Kalp hastalığında, ritim bozukluğunun tedavisinde ve kalp yetmezliğinin, kalp kasılma gücünün arttırılmasında bir şifa. Cenab-ı Allah bu güzel bitkiye bunu vermiş. Mesela şu yine başka çok güzel bir bitki. Evimize alır, saksılarımıza koyup evimizde hoş gözüksün diye de koyabileceğimiz kadar güzel bir bitki. Gut hastalığının tedavisindeki kolşisin denen bir maddenin üretiminde, ilaç sanayinde kullanılan bir bitki.
Yani hocam bitkisel tedavi e, o kadar e, köklü bir şey ki.
Bakın şu çok güzel bir ağaç, manzara çok iyi veren bir ağaç, söğüt ağacı. Kan sulandırmada kullanılan, ağrı kesmede kullanılan bir ilacın ana menşei bu bitkinin kabuğundan elde edilmiş.
Söğüt ağacının kabuğundan.
Söğüt ağacından kabul edilmiş.
Evet.
Mesela şu bitki, bu da aynı keza beş yıllık ginseng bitkisi, yani beş yıl toprak altında kalıp köküdür bu. Bu bitkinin kökü de e, dikkat ediyor musunuz?
Hı hı.
İnsana benziyor. Adam otu da deniyor. Adam otu değil de yani adam gibi bir bitki. İnsanın tüm hastalıklarını iyileştiren ismi de verilmiş bu bitkiye. Panax ismi, Latincesi tam iyileşme anlamına geliyor. Böyle bir bitki. Ama biz diyoruz ki bitkisel tedavi e, rastgele yapılmamalı.
Evet hocam.
Bir bitki daha vardı. Heh. Bakın şu bitki, dedim ya, bu kadar faydalarını saydım.
Ginseng bitkisi.
Ona çok benzeyen bir bitki var.
Evet hocam.
Yani ayırt edemezsiniz. Yani bu biri koyu çıkmış ama mümkün değil.
Evet, hemen hemen hiç ayırt, ayırt edilemiyor şekil olarak ben, ben çok benziyor.
Ayırt edemezsiniz. Bakın bu bitkinin faydaları ne? İsmini de vermeyeyim madem öyle. Bir, cinsel isteği arttırıyor. Ağrı kesici özelliği var. Egzama tedavi, kabızlığı tedavi, spazm giderici, sivilce tedavisinde güç etkili. İnternete gitseniz, bu bitkinin ismini girseniz, baksanız bu etkilerini görüp hemen aktara gidip bu bitkiyi temin etmeye, tedavi etmeye kalkarsınız, öyle mi? Bu bitki buna benziyor ama bu değil. Bunda bir sıkıntı yok.
Evet. Yani hocam bitkilerle tedavi noktasında özellikle kendi kendimizin doktoru olmayalım.
Ama bu bitki sizi zehirler. Bu bitki sizi zehirler.
Evet.
Adam otu bitkisi içindeki zehirli maddeler dolayısıyla zehirler. Ha bunun içindeki faydalı özler ilaç sektöründe ayıklanır, ilaç olarak size sunulur. Bu bitkiyi doğrudan alıp kullanamazsınız.
Evet.
Doğrudan alıp kullanılabilecek bitki ginseng bitkisidir.
Onu da siz e, özel formlarında zaten öneriyorsunuz.
Heh. Heh. Tabii.